Gel bir. Buse. Buse. Bir gel.
Aa!
Doğum günü kutlu olsun.
İyi ki doğdun. Kızlar.
Buse.
Gelin buraya gelin. Geçerken niye görmedim bunu?
Kapı kapalıydı.
Hani mumları yakmamışsınız. Çakmak verin de mumları yakayım.
Çakmak. Çakmak al.
Ya çok güzel olmuş bu.
Kaç gündür hazırlanıyoruz.
Ya ne yapıyorsun anne?
Vay.
Kaç gündür hazırlanıyoruz.
<laughs>
Şunları yakamam ben ama. Çok ah elim. Bunu da al yak.
Elini yakacaksın.
Dur şöyle yapalım, böyle rahat oluyormuş.
Arayı da yapalım.
Kızlar. Annenin doğum günüsü bak.
Kim doğdu? Açsın açsın.
Pastamı çarptı. Kızlar. Hadi beraber üfleyelim.
Hadi bir dilek tutun bakalım.
O kadar yaklaşma.
İyi ki doğdun Buse.
Dünya üfledi bile. Onlar sönmez kızım. Onlar sönmez, durun. İrem fotoğraf çek. Benim telefonumu getir koş.
Konuşma.
Yaklaşmayın, saçlarınız açık yanarsınız. <laughs>
Dilek tuttunuz mu kızlar?
Bitti. Kızlar üfledi benim yerime.
Bitti ama.
Bir daha ver çakma.
Dilek tuttunuz mu?
Çakmağı versene.
Şuradan çek İrem bizi.
Abi şimdi
Üflemeyin, durun. Durun üflemeyin. Teyze fotoğraf çeksin. Teyzeye bakın.
şuna
Teyzeye bakın. <laughs> Şöyle pastayı da al İrem bozmadan. Her şeyi çekiyoruz. Pastayı üstten alsana. Çektiniz mi hiç pastayı?
Ben çektim pastayı.
Hmm. Neyse Allah'tan yaşımı yazan bir şey koymamışsınız. <laughs>
anne
Evet hadi sırayla hepiniz üfleyin, en son ben üfleyeyim bari. Bir durun.
Aa.
Tamam siz
<laughs>
Olmaz, olmaz.
üflemiyorsunuz. Ben üfleyeceğim. Benim pastam. Hayır Dünya dur.
Hayır, annenin pastası.
Dur.
Anne üflesin önce. Üfle.
Bir, iki, üç.
İyi.
Üç.
Alkış.
Kız.